RİSALE-İ Nur Külliyatından LEM'ALAR, 11. Lem'a, 8. Nükte. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi. 8. Nükte. Fe in tevellev fekul hasbiyallah'tan evvelki olan lekad câeküm rasûlün ila ahir ayeti, Resûl-i Ekrem Aleyhisselâtü Vesselâm'ın ümmetine karşı kemâl-i şefkat ve nihayet re'fetini gösterdikten sonra şu fe in tevellev ayetiyle der ki: Ey insanlar! Ey Müslümanlar! Böyle hadsiz bir şefkatiyle sizi irşad eden ve sizin menfaatiniz için bütün kuvvetini sarf eden ve manevi yaralarınız için kemâl-i şefkatle getirdiği ahkâm ve sünnet-i seniyesiyle tedavi edip merhem vuran şefkatperver bir zatın bedîhî şefkatini inkar etmek ve gözle görünen re'fetini ittiham etmek derecesinde onun sünnetinden ve tebliğ ettiği ahkamdan yüzlerinizi çevirmek ne kadar vicdansızlık, ne kadar akılsızlık olduğunu biliniz. Ve ey şefkatli Resul ve ey re'fetli Nebi, eğer senin bu azim şefkatini ve büyük re'fetini tanımayıp akılsızlıklarından sana arka verip dinlemeseler merak etme. Semavat ve arzın cunudu tahtı emrinde olan, arş-ı azîm-i muhitin tahtında saltanat-ı rububiyeti hükmeden Zat-ı Zülcelal sana kâfidir. Hakiki, muti taifeleri senin etrafına toplattırır. Seni onlara dinlettirir, senin ahkâmını onlara kabul ettirir. Evet, şeriat-ı Muhammediye ve sünnet-i Ahmediye'de hiçbir mesele yoktur ki müteaddit hikmetleri bulunmasın.
Bu fakir, bütün kusur ve aczimle beraber bunu iddia ediyorum ve bu davanın ispatına da hazırım. Hem şimdiye kadar yazılan 70-80 Risale-i Nuriye, Sünnet-i Ahmediye'nin ve Şeriat-ı Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam meseleleri ne kadar hikmetli ve hakikatli olduğuna 70-80 şahidi sadık hükmüne geçmiştir. Eğer bu mevzuya dair iktidar olsa yazılsa, 70 değil belki 7000 risale o hikmetleri bitiremeyecek. Hem ben şahsında bil müşahede ve zevken belki 1000 tecrübatım var ki, mesaili şeriatla sünnet-i seniye düsturları, emraz-ı ruhaniyede ve akliyede ve kalbiyede, hususan emraz-ı içtimaiyede gayet nafi birer devadır bildiğimi ve onların yerini başka felsefi ve hikmetli meseleler tutmadığını bilmüşahede kendim hissettiğimi ve başkalarına da bir derece risalelerde ihsas ettiğimi ilan ediyorum. Bu davamda tereddüt edenler Risale-i Nur eczalarına müracaat edip baksınlar. İşte böyle bir zatın sünnet-i seniyesine elden geldiği kadar ittiba çalışmak ne kadar kârlı ve hayatı ebediye için ne kadar saadetli ve hayatı dünyeviye için ne kadar menfaatli olduğu kıyas edilsin.